Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz sevgili Başak Burçları. Bu videomuzun konusu on üç Ocak'ta gerçekleşecek olan Oğlak Burcu yeni ayı. Arkadaşlarım, Oğlak Burcu yeni ayı sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. Bu yeni ay biraz dönüşümlü, bazı krizleri getirebilecek bir yeni ay olabilir ama sizin için biraz daha durum belki biraz daha kolay geçebilir diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu yeni ay beşinci evinizde oluyor dedik ve bu yeni ay Plüton'la kavuşumlu bir yeni ay, yani plütonik bir yeni ay. E, tabii bu beşinci ev konularında bir yenilik, bir dönüşüm e, getirecektir. Tabii Plüton'un olduğu yerde biliyorsunuz önce bir yıkım vardır, sonra bir yapılanma, inşa vardır. Önce bir yıkılırız orada, ondan sonra bir küllerinden yeniden doğma vardır. E, demek ki bu anlamda biraz krizli, sarsıcı etkilerle geliyor olabilir. Beşinci ev konuları nedir diye baktığımızda aslında beşinci ev sizin aşk hayatınızla ilgili gündemler, e, hobilerinizle, sevdiğiniz şeylerle ilgili gündemler, yine parasal konularla ilgili gündemler olabilir, riskli yatırımlar olabilir, yine çocuklarınızla ilgili bazı gündemler, e, bunlarla ilgili bir yeni ay gerçekleşebilir ve bu yeni ay dediğimiz gibi Plüton etkisinde olduğu için e, bu biraz daha dönüşümlü ve sarsıcı bazı etkilerle gelebilir. E, ve tabii ki arkadaşlar bu yeni ay aslında bazı kolektif gezegenlerle bağlantılı olduğu için konu hemen o gün, yani on üç Ocak günü oldu, hemen ertesi gün oldu gibi bir şey olmayacaktır. E, rahat bir bir iki ayı aslında bulacaktır. Genişleyen bir zaman diliminde bu e, durum gerçekleşebilir. Beşinci ev konularında dedik ki böyle bir alanda güçlü bir dönüşüm var. Bu saydığım konularda güçlü bir dönüşüm yaşıyorsunuz. Bunlar parasal konular, aşk hayatınız, çocuklar diyebilir, diyebiliriz. Şimdi bu yeni ayın yöneticisi, yani Oğlak Burcu'nda olan yeni ayın yöneticisi Satürn'e baktığımızda o da aslında altıncı evde görünüyor. Bu da sağlık konuları, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerler, çalışma arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, belki angarya işleriniz, yine belki çocukları da temsil edebilir, evcil hayvanlarınız ve dahi hani böyle akrabalar olabilir, konu komşu olabilir, e, o tarz e, kişileri de bağlayan durumlar olabilir. Buralarla ilgili aslında e, bu yöneticisinin, Oğlak Burcu'nun yöneticisinin dokuzuncu evdeki Mars ve Uranüs'e bir kare açısı var, zorlayıcı bir açı var. Bu mealen ne anlama geliyor? Aslında şöyle diyebiliriz. Siz sevgili Başak Burçları, Ee, uzunca zamandır aslında sekizinci ev konularında artık Şiron sekizinci evinizde ve parasal konularda kaynaklarınızla, yani eşin kaynakları ile ilgili konular, Ee, aynı şekilde cinsel hayatınızla ilgili konular, yine korktuğunuz, endişe duyduğunuz, sizin için zor gelen meseleler, bunlar borçlar, miraslar, nafakalar gibi şeyler de olabilir. Ee, belki ameliyatlarla. Aslında burada Şiron'un oradaki uzun süredir varlığı sizi bu konularda bazı yaralanmalara, bazı gönül kırıklıklarına götürdü.
Buralarda aslında yaralandınız ama aynı anda da aslında şifalandığınız bir süreçte oldu bu dönem. Şimdi Mars tabii uzun zamandır da sizin sekizinci evinizdeydi. Şiron'la birlikte de hareket ettiği bir dönem oldu. O dönemle birazcık daha sancılı geçmiş olabilir. Ama artık Mars dokuzuncu evinizde. Yani uzaklar, uzak ülkeler, yabancı şehirler, yabancı ülkeler, yüksek öğretim, belki eğitim hayatınız, ticaretle ilgili konularınız, yine inançlarınız, felsefeleriniz, bakış açılarınızla ilgili konular ya da eşin akrabaları ile ilgili gündemler dediğimiz bir alanda Mars ilerliyor. Zaten sizlerin Uranüs uzun zamandır iki bin on sekizden beri aslında bu konularda biraz oraları kurcalayıcı, kaşıyıcı bazı durumlar getirdi. Uranüs orada bir değişiklik yapmak istiyordu, bir marjinalleşme, bir farklılık yapmak istiyordu. Ani bazı gelişmeler de yaşattı size bu saydığım konularla ilgili, yani uzaklar, yabancı şehir, yabancı ülkeler, e, inançlarınız, e, hayat görüşünüz, felsefeleriniz gibi durumlarda. İşte şimdi Mars da oraya geçiyor. Aslında sizler e, bu konularla ilgili bazı adımlar atmak istiyorsunuz. Bazı eylemler gerçekleştirmek istiyorsunuz. E, bazı konularda e, eylem odaklı e, olmak istiyorsunuz ve fakat bu yeni ayın yöneticisi olan Satürn'ün aslında bu Mars'ınıza hani hareket etmek istediğiniz, mücadele verdiğiniz, savaşmak istediğiniz noktaya bir kare açısı var. Yani oradaki durumları engelliyor, oradaki durumları baskı altına alıyor. Buralardan biraz baskılanıyoruz demek oluyor aslında. Tabii ki bu konu beşinci evde olunca hemen aklımıza e, bu konunun biraz çocuklarla ilgili olabileceğini ya da bu konunun biraz aşk hayatınızla ilgili olabileceğini, bağlantı kuruyoruz yani. Ya da bu konunun parasal gündemlerinizle ilgili olabileceğini de anlıyoruz. Belki de bir iş ortamı, çalışma durumunuz e, bu uzaklarla ilgili konuya engel oluyor olabilir. Ya da bu e, tabii Satürn artık altıncı evinizde olduğu için sizi sağlık konusunda bazı disipline etmek istiyor. E, sağlığınız konusunda disipline etmek istiyor. İş hayatınız konusunda disipline etmek istiyor. Hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz noktalarda daha disiplinli bir ilerleme kaydetmenizi istiyor. E, ve aynı zamanda Sat- Satürn'ün yanında bir de Jüpiter olunca aslında bu konularda biraz güzellikler de var. Hem iyileştiriyor hem yavaş yavaş yapılandırmak istiyor. Hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerleri, iş hayatınızla ilgili konuları, iş arkadaşlarınızı, günlük rutinlerinizi, angarya işlerinizi ve belki de sağlığınızı bir yandan güzel etkiler verirken bir yandan da kısıtlaya kısıtlaya peyderpey ağır ağır aslında inşa etmenizi sağlıyor.
İşte siz böyle iş hayatınızı inşa ederken, sağlığınızla ilgili konuları düzenlemeye çalışırken, biraz da biraz da ağır ağır baskı altında olurken, dokuzuncu ev konularıyla ilgili e, hevesli bir şekilde hareket etmeye odaklı olurken işte bu Satürn buradan bunu engelliyor ve size uzaklarla ilgili konuları durduruyor. Yabancı ülkelerle ilgili konuları durduruyor. Şimdilik bunlar biraz dursun diyor. Biraz daha sabırla hareket et diyor aslında. Burada bir e, ağırlaştırıcı, engelleyici bazı pozisyonlar olabilir. Bu da bazı krizler gündeme getirebilir. Tabii plütonik bir yeni ay dediğimiz için bu krizlerin çok çoğunlukla e, elbette ki beşinci ev konularıyla bağlantılı olduğunu bilmeniz gerekiyor. beşinci ev konuları biraz önce saydık. Aşk hayatınız, e, çocuklarınız, hobileriniz, sevdiğiniz şeyler, keyif aldığınız şeyler ve yine e, parasal konularınız aslında. Şimdi burada bu beşinci evde bir krizli, bir dönüşümlü, sarsıcı bir yeni ay olurken aslında yine beşinci evdeki Venüs'ün o arada da orada bir güzellik de getiriyor aslında. Güzel bir aşk da hayatınıza girmiş olabilir sevgili Başaklar. Ee, yine aynı şekilde çocuklarınızla ilgili bazı güzel gelişmeler de e, sizi mutlu ediyor olabilir. Ya da bazı ufak tefek kazançlar, paralar geliyor olabilir ve bu sizi birazcık daha rahatlatıyor olabilir. Yine bu Venüs'ün aslında dokuzuncu evdeki Mars ve Uranüs'te çok güzel bir açısı var. Demek ki uzaklarla ilgili bazı kara, parasal kaynaklar beklentileriniz varsa bunlarla ilgili de aslında güzel gelişmeler de var gibi. Ya da e, uzak şehirler, yabancı ülkelerle ilgili ya da e, ticaretle ilgili bir konu varsa buralardan da güzel destekler var. Ve bu destekler belki de e, kadın figürlerinden de geliyor olabilir. Yani hobilerinizle ilgili konularda, sevdiğiniz şeylerle ilgili konularda ya da çocuklarınızla ilgili konularda aslında bazı kadın figürlerinden de destek alabilirsiniz ve bu destekle dokuzuncu ev konularına eğilebilirsiniz. Bu konularda hareket de edebilirsiniz. Ama diyoruz ki hareketlerimiz çok hızlı olamıyor. Çünkü Satürn altıncı evden baskılıyor, engelliyor. Diyor ki yavaş yavaş adımlarını at. Çünkü burada bir kriz var önce. Önce o krizi bir yönetmen gerekiyor diyor aslında. Sevgili Başak Burçları biliyorsunuz ay düğümleri artık ikizler ve baş, yay burcunda, yani sizin gibi bir değişken burçlarda. Bu da sizin için biraz e, hareket ettirici, biraz zor, zorlayıcı, baskılayıcı bir süreci de aslında anlatıyor olabilir. Ev hayatınız, toplum önündeki duruşunuz ve ev hayatınız, kariyeriniz ve yuvanızla ilgili konularda aslında birazcık gergin, baskı altında hissettiğiniz dönemler olabilir. Bazı şeyleri bırakmanız gerekiyor olabilir. Yuva ile ilgili, köklerinizle ilgili bazı konuları aslında e, bir nevi bırakmak, daha statünüze, daha kariyerinize, daha toplum önündeki duruşunuza da eğilmeniz gereken bir süreç. Tabii burada Kuzey Ay düğümü ikizlerken, onuncu eve götürürken, yani statüye, kariyere götürürken buranın yöneticisinin de Merkür'ün altıncı evde olduğunu görüyoruz. Demek ki aslında kariyerinizle, statünüzle ilgili, toplum önündeki duruşunuzla ilgili konularda aslında altıncı ev konuları da bağlantılı. Yani hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlarla ilgili konular var. Belki buraya gitmek için bu insanlardan da destek alabilirsiniz. Hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız insanlar kimdir? İşte kuaförünüzdür, astroloğunuzdur, hizmetlerinizdir, yanınızda çalışandır ya da sizin birilerine çalıştığınız, işte patronlarınıza verdiğiniz hizmet. Yani bu insanlardan da aslında bazı destekler alabilirsiniz. Statünüzle ilgili yapacağınız değişiklikte ya da statünüzle ilgili yaşayacağınız durumlarda buralardan destekler var diyor aslında. E, tabii değişkende bu ay düğümleri olunca E, hayatınızın yönünü değiştirmek adına bazı zorlayıcı, e, sıkıştırıcı ama e, tabii ki kare açılar evet zorlar ama e, hareketi de aslında arttırır. Daha hırslanabiliriz ve bu konulara daha hırslı bir şekilde başlayabiliriz. Sevgili Başak Burçları, e, dedik ki aslında beşinci evdeki Venüs'ün dokuzuncu ev konularına çok güzel bir desteği vardı. Yani aşk hayatınız, parasal konularınız ya da çocuklarınızın size uzaklarla ilgili konularda, yabancı ülkeler, yabancı şehirlerle ilgili konularda desteği var diyorduk. Ee, ama öyle bir durum var ki beşinci evden, yani çocuklarınız, aşk hayatınız, parasal konularınız ya da sevdiğiniz konulardan hem destekleniyorsunuz hem de buralarda bazı gönül kırılmaları, yaralanmalar da var. Ee, bu Venüs'ün, yani beşinci evinizde ilerleyen Venüs'ün sekizinci evdeki Şiron'la bir kare açısı var. Bu da çocuklarınızla ilgili, yine aşk hayatınızla ilgili ya da işte parasal konularla ilgili yine sekizinci ev konularıyla bağlantılı olarak bir gönül kırıklığı, yaralanma, kalp kırıklığı olabilir. sekizinci ev konuları neydi? Ee, borçlar, alacaklar, e, cinsel hayatınız, korkularınız, endişeleriniz, bunlarla ilgili bazı e, kalp kırıcı, gönül kırıcı ya da Şiron illa böyle manevi değildir. Belki de bir sağlık konusunu da gündeme getirebilir. Yaralayıcı bazı durumlar olabilir. Aslında e, bu, bu dönemde belki kriz çıkaracak durum bu da olabilir, bilemiyoruz ama e, sekizinci ev konulara dikkat etmek lazım. Belki bu çocuklarla ilgili bir bağlantı olabilir ya da parasal konularınızla ilgili bağlantılı olabilir ya da aşk hayatınızla ilgili bazı korkularınızı depreştirecek e, ve sizi yaralayacak durumlar olabilir. İşte bu sebeple bu yeni ay birazcık stresli, dönüştürücü gelebilir. Umarım, umarım sevgili Başak Burçları sizin için çok çok daha güzel bir şekilde geçen bir şey olur, yeni ay olur. Arkadaşlarım tabii ki bu ay düğümlerinin apeksinde yine e, Neptün var yedinci evde. Aslında hala birebir iletişimde olduğunuz insanlarla ilgili, eş, ortak sevgililerle ilgili hala bazı kafa karışıklığınız var. Hala bazı konularda net değilsiniz. Hala e, hayal kırıklığı yaşıyor ya da kendinizi kandırıyor ya da onlar tarafından kandırıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz ya da kandırılıyor da olabilirsiniz. Burada hala bir belirsiz nokta var aslında. Ama işte bu, bu e, yeni ayla birlikte aslında bu plütonik yeni ayla, o sarsıcı yeni ayla, e, tabii ki Uranüs ve Jüpiter'in de öyle karesi falan biraz farkındalık da kazanacağız burada. Bu yeni ayla birlikte aslında bu yedinci evdeki belirsiz olan durumları da çözeceğinizi, yavaş yavaş o konunun da açıldığını, aslında bazı şeyleri de netleşebileceğinizi, görebileceğinizi aslında anlıyoruz. Sevgili Başak Burçları, dediğimiz gibi bu yeni aydaki e, gezegen etkileri daha kolektif gezegenlere bağlı olduğu için e, bu konu birazcık daha toplumsal bir durumdur. E, ve toplumsal durumdan kaynaklı olarak, yani sizin dışınızdaki durumlardan kaynaklı olarak aslında bazı sarsıcı gündemlerde yaşanabilir. Ve aynı zamanda kolektif gezegenler aslında birazcık daha uzun bir zamandan bahseder. Hani bu konu hemen o günün ertesi günü yaşanmaz ama bir ay, iki ay, üç ay gibi bir dönemde açığa çıkabilecek bir durum olabilir. O sebeple bu dönüşümlü olan yeni ayın umarım çok daha sizin için çok daha kolay geçmesini diliyorum. Belki de haritanızdaki gezegen yerleşimleri bu yeni ayı destekliyor da olabilir. Belki bu dönüşüm çok daha pozitif yönde bir dönüşüm olabilir. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, şimdilik sizin için söyleyebileceklerim bu, bu kadar. E, lütfen bu yeni ayın genel etkilerini anlattığım videolar var. Onları dinleyin. Yine aynı şekilde e, aslında bu yeni aylar, bu dolunaylar ay tutulmalarının ve güneş tutulmalarının etkilerinin, gölgelerini anlatır. Aslında asıl konu oradadır. O sebeple ben diyorum ki nacizane tavsiyem, lütfen İkizler Burcu ay tutulmasının, Yay burcu güneş tutulmasının etkilerini lütfen izleyin. Sizin için aslında çok daha önemli bunlar. Bunları da izlerseniz ve yine bu yeni ayın genel etkilerini anlattığım videoyu da izlerseniz aslında konu çok daha net bir şekilde kafanıza oturacaktır. Doğru bir perspektiften bakacaksınız ve konuyu anlayacaksınız demektir. Sevgili Başak Burçları, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin diyorum. Ee, umarım çok güzel bir yeni ay geçirirsiniz.